Değerli takipçilerim, değerli YouTube izleyicilerim. Bugün sizlere ne yapacağım? Bugün geçen gün kasaptan et almıştım. Etin kemiklerini attırmadım. Bu şekilde kemikli olarak aldım. Şimdi bunun suyunu alacağım. Suyuyla ne yapacağım? Suyuyla dondurucuda patlıcanlarım vardı, ziyan olmasın diye. Onlarla patlıcan, fırında patlıcan yemeği yapacağım. Patlıcanım içinde hem kemiğin suyunu kullanacağım, hem de kuşbaşı, yarım kilo kuşbaşı etim var. Üzerine bunu kullanacağım. Fırında yapacağım patlıcanımı. Şimdi önce kemikleri şöyle bir düdüklüme alalım. Bunları önce bir iyice talatacağım kemiklerinin suyu çıksın diye. Kısık ateşte de biraz iyice pişireceğim. Yavaş da pişireceğim tabii ki. Kemiğin faydalarını biliyorsunuz arkadaşlar. Kalan suyunu da dondurucuya koyacağım. Yine yemeklerimde kullanacağım. Evet arkadaşlar, etim yavaş yavaş kavrulmaya başladı. Şimdi burada patlıcan için kullandığım kuzu kuşbaşımı da aldım ocağıma. O da orada pişiyor. Bu kemiğin suyundan safranlı bulgur pilavı yapacağım arkadaşlar. Patlıcanı nasıl yaptığımı, pilavı nasıl yaptığımı da önce bir etimin suyunu alalım. Ondan sonra sizlerle aşama aşama paylaşacağım inşallah. Kemiklerin suyu iyice çıksın. Bu etim de burada pişsin. Patlıcanım zaten hazır. Patlıcanları böyle ben yaprak yaprak doğruyorum arkadaşlar. Yazdan bu şekilde koyuyorum. Bu mevsime kadar da ben dolaptan kullanıyorum. Fasulye, bamiye, patlıcan, hatta domates, biber. Bunları da dolaptan kullanıyorum. Evet, kemikler çok güzel kavruldu. İyice yağını suyunu saldı arkadaşlar. Şimdi üzerine kaynar su çekiyorum. Burada kuşbaşı etim de kavruldu. Bu da patlıcan için hazır. Şimdi düdüklümün ağzını kapatıp bunu pişmeye bırakacağım. Evet, soğanlarım iyice sotelendi arkadaşlar. Şimdi üzerine iki üç tane yine dondurucudan kullandığım domatesleri ekliyorum. Evet.
Şimdi bunun üzerine patlıcanlarımı ekliyorum. Biraz fazla yaptım arkadaşlar ben. Çocuklara da vereceğim. Çocuklarım çok seviyor benim bu yemeğimi. Her yaptığımda mutlaka isterler. Onun için fazla yapıyorum. Yoksa biz iki kişiyiz. Onlara da vermek için fazla fazla yapıyorum. Şimdi bu patlıcanlarım biraz çok az bir şey şöyle bir kavrulacak. Ondan sonra etin üzerine koyup fırına göndereceğim. Yine sizlere de aşama aşama göstereceğim inşallah. Arkadaşlar patlıcanım tepsiye aldım. Şimdi üzerine kavurduğum kuşbaşı etlerini şöylece düzeceğim. Şimdi üzeri için dilimlediğim domateslerimi şöylece üzerine ekliyorum arkadaşlar. Evet, birer tane de biber. Yemeğim bu şekilde. Fırını önceden ısıttığım fırına yüz seksen derece sıcaklıktaki fırına göndereceğim arkadaşlar. Yarım saat kadar sürede güzelce pişiyor. Pardon. Şimdi buna ben biraz kemik suyumdan ekliyorum. Onu da unutuyordum. Şöyle daha lezzetli olacak. Lezzetine lezzet katacak tabii ki. Evet arkadaşlar, fırına verdim yemeğimi. Yarım saat sonra inşallah çıkardığımda yine sizlerle birlikte görüşeceğim. Şimdi bu pişinceye kadar ben de pilavımı yapacağım. Pilavımı da sizlere göstereceğim. Şimdi pilavımın yapımına geçiyorum arkadaşlar. Burada üç kaşık dolu dolu eritilmiş tereyağım var. Pilav için kullanacağım. Bir çay bardağından biraz fazla tel şehriyem var. O şehriyemi şimdi ekliyorum. Yağım eritilmiş olduğu için yağ yanmadan birlikte kızartacağım şehriyelerimi.
iki yemek kaşığı da safran var. Bir tatlı kaşığı karabiber kullanacağım pilav için. Tahminen de göz kararı bulgurunu kullanacağım. Bulgur pilavını herkes yapıyor arkadaşlar. Ben biraz fazla yaptığım için ölçülü yapmayacağım. Zaten her şeyi ben çok ölçülü yapmazdım. Bu kanal için bazen ölçü veriyorum. Şimdi şehriyem kızardıktan sonra kemik suyunu kullanacağım yine. Kemik suyum da burada gördüğünüz gibi duruldu iyice. Süzdüm. Yine sizlerle bunları da pilavımı da aşama aşama göstereceğim. Bu et suyuyla, karabiberle, safranla pişen bulgur pilavı çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum, yaptığımda herkes çok beğeniyor. Çok lezzetli oluyor. Hele şimdi de kemik suyuyla yapacağım. Umarım daha da lezzetli olacak. Evet, et suyunu ekledim arkadaşlar. Şimdi karabiberini atıyorum. Safranını da ekliyorum. Ocağımın altını kapatıyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kaynadıktan sonra bulgurunu ekleyeceğim. Pilavımın suyu kaynamaya başladı. Şimdi bulgurunu ekleyeceğim. Şöyle göz kararı koyacağım bakalım. Bunu biz firik de katıyoruz arkadaşlar. Belki bilirsiniz şu buğdayın ütülmüş hali. Biz Antep yöresinde firik deriz. Firik pilavı da yaparız. O da çok güzel olur. Karışık, bulgurla karışık. Şöyle biraz da tuz ekleyelim. Tabi tuzu herkes damak tadına göre koyabilir. Evet, az oldu şeye. Bulguru bir daha kontrol edeyim. Biraz eklemem lazım. Yeterli gelecek galiba.
Bulgurumuz hazır bulgur değil arkadaşlar, ev yapımı. Memleketten getiriyorum. Değerli takipçilerim, yemeklerim pişti. Patlıcanı da fırından aldım. Pilavımı da aldım. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok güzel oldu. Tane tane pilav. Lezzeti de bir o kadar güzel. Tattım, çok lezzetli olmuş. Göz kararı attığım bulgurumu görüyorsunuz, kıvamını tane tane. Lezzeti de bir o kadar güzel. Patlıcan yemeğim de öyle. Görüyorsunuz patlıcan yemeğim de hafif sulu olacak arkadaşlar. Şimdi sizlere az sonra sunumunu yapacağım. Gördüğünüz gibi patlıcanlar da çok güzel. Etleri de lokum gibi pişmiş. Pilavımı da safranlı, karabiberli, tel şehriyeli pilavım da böyle. Şimdi sizlere sunumunu yapacağım. Değerli takipçilerim, evet yemeklerimi pişirdim. Servisini de yaptım. Sizlere şöyle de sunumunu gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.